yirmi dört ekranlarından yeniden merhaba, kahve molasıyla karşınızdayız. Ekonomideki ve piyasalardaki gelişmeleri aktaracağız. Kamu borçlarına yönelik yapılandırma süreci bir ay daha uzatılacak. Yapılandırma kapsamında bugüne kadar üç milyon iki yüz yetmiş dokuz bin mükellef başvuruda bulundu. Toplam yüz yetmiş sekiz milyar üç yüz milyon lira kamu alacağı ise yapılandırıldı. Kanun kapsamında yapılandırılan borçlar peşin veya taksitler halinde ödenebiliyor. Peşin ödeme halinde yapılandırılan borcun gecikme faizi ve cezasının yüzde doksanına kadar olan kısmı ise silinebiliyor. Peki yapılandırma hangi borçları kapsıyor? Tüm vergi, prim, trafik, askerlik, nüfus, köprü, otoyol, kaçak geçiş cezaları ve daha önce yapılandırma düzenlemesinde yer almayan adli para cezaları, idari para cezaları, öğrenim kredisi borçları, destekleme primi borçları da yapılandırma kapsamında yer alıyor. Belediye, belediyelerin emlak vergisi, su borçları da dahil olmak üzere tüm alacakları, oda ve borsaların, birliklerin aidat borçları da yapılandırılabilecek. otuz bir Mayıs'ta sona erecekti. Bir ay uzatıldığını hatırlatalım ve devam edelim. Yılın ilk çeyreğinde belediyeler tarafından yapı ruhsat verilen bina sayısı yüzde dokuz virgül iki oranında azaldı. Bina yüz ölçümünün bina yüz ölçümünde ise yüzde iki virgül birlik düşüş yaşandı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre belediyeler tarafından yılın ilk çeyreğinde yapı ruhsatı verilen yapıların toplam yüz ölçümü ise yirmi altı virgül yedi milyon metrekare olarak kayıtlara geçti. Bunun on dört virgül iki milyon metrekaresi konut, yedi virgül bir milyon metrekaresi konut dışı, beş virgül dört milyon metrekaresi de ortak kullanım alanı olarak gerçekleşti. Haber turuyla devam ediyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri'nde borç krizi büyüyor. Hazine Bakanı Yellen, bakanlığın yeterli nakdinin Haziran başında bitebileceği uyarısında bulundu. Öte yandan A B D Başkanı Joe Biden ve Temsilciler Meclisi Başkanı McCarthy ile Beyaz Saray'da bir görüşme daha yaptı. Basına kapalı gerçekleştirilen zirve sonrası açıklama yapan Biden, görüşmenin olumlu geçtiğini belirtti.
Get where we have to go. We both know we have a significant responsibility.
Alman Sanayi ve Ticaret Odaları Birliği yirmi bir bin Alman şirketiyle ülke ekonomisinin görünümüne ilişkin yaptığı anketin sonuçlarını yayınladı. Ankete göre şirketlerin büyük kısmı ülkede yüksek enflasyon ve sıfır büyüme bekliyor. Şirketlerin yüzde altmış beşi enerji ve ham madde fiyatlarını en büyük iş riski olarak değerlendirirken dörtte biri de gelecek on iki ayda iş durumlarının kötüleşebileceğini öngörüyor.
Avrupa'da işlerin yolunda gitmediğini gösteren bir veri de imalat sektöründen geldi. Avro bölgesinde imalat aktivitesi Mayıs ayında otuz altı ayın en düşük seviyesine geriledi. Uzmanlar Almanya'nın imalat sektöründe yaşanan sıkıntıların da bölge ekonomisi için büyük bir risk oluşturduğunu vurguladı. Küresel belirsizlik artarken ülkelerin borç yükünün de büyümesi bekleniyor. O E C D'nin yayımladığı son rapora göre devletlerin borçlanma ihtiyacının bu yıl yüzde altı artışla on iki nokta dokuz trilyon dolara çıkacağı tahmin ediliyor. Salgın önlemlerinin etkili olduğu iki bin yirmide ise devletlerin borçlanma ihtiyaçları on beş nokta dört trilyon dolarla zirve yapmıştı.
A B D'de en büyük sorun enflasyon. Fed'in on iki bin kişinin katılımıyla gerçekleştirdiği anketten bu sonuç çıkıyor. Ankete göre mali açıdan iyi durumda olduğunu söyleyenlerin oranı da azaldı. Mali açıdan bir yıl öncesine göre daha kötü durumda olduklarını söyleyen Amerikalıların oranı yüzde otuz beş olarak kayıtlara geçti. Katılımcıların yüzde yirmi üçü harcamalarının arttığını ancak gelirlerinin düştüğünü belirtti. Raporda genel mali refahtaki düşüşe paralel olarak dört yüz dolarlık acil durum giderini karşılayabileceğini söyleyen yetişkinlerin oranının yüzde altmış sekizden yüzde altmışa düşmesi de dikkat çekti. Saatlerimiz on iki kırkı gösteriyor. Gün ortasında piyasalarda durum ne? Hemen piyasalara bakacağız. Dün düşüş eğilimiyle hareket etmişti Borsa İstanbul yüz endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş dokuz değer kaybederek günü dört bin dört yüz altmış altı puandan kapatmıştı. Yeni güne de yatay bir seyirde başladı. dört bin dört yüz altmış yedi puandan başladı. Şu saat itibariyle dört bin dört yüz altmış üç puanda olduğunu görüyoruz. Gerileme devam ediyor. yüzde sıfır virgül sıfır altı kayıp var. Borsa İstanbul otuz endeksinde ise dört bin dokuz yüz yirmi yedi seviyesini görüyoruz. Orada artı bir seyir söz konusu. Kur tarafına bakalım. Dolar on dokuz seksen beş, euro ise yirmi bir kırk dörtten işlem görüyor. Altın, altın tarafında onsta düşüş söz konusu. Nisan başından bu yana en düşük seviyede uluslararası piyasalarda altının onsu bin dokuz yüz elli dokuz dolardan işlem görüyor. İçeride gram altın bin iki yüz elli, çeyrek altında iki bin kırk beş liradan satılıyor diyelim. Petrol tarafına bakalım. Petrol tarafındaysa Biden ve McCarthy'nin görüşmesi sonrası yükseliş var. Uluslararası piyasalarda Brent ham petrolün varil fiyatı yetmiş altı dolardan işlem görüyor. Faiz tarafı son olarak tahvil sekiz virgül sıfır beş, repo faizi de on bir virgül altmış bir. Bu hafta piyasaların gözü kulağı Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak. Faiz kararı Perşembe günü gelecek. Ayrıca seçimin ikinci turunu da piyasalar fiyatlıyor. Konuğumuzla değerlendireceğiz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş konuğumuz. Hoş geldiniz Tonguç Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bu hafta gözler hem Merkez Bankası'nda Perşembe günü açıklanacak faiz kararında hem de seçimin ikinci turu var. Nedir borsada durum?
Yani genel olarak aslında artık hem seçimin e, nihai sonucu bakabiliriz, yani Cumhurbaşkanlığı o ikinci turu, e, hem de aslında Merkez Bankası'nda belki ayrıca konuşmak lazım ama Merkez Bankası kararı da dahil olmak üzere e, bütün şey tarafı, yani dalgalanma tarafını biraz geride bıraktık gibi duruyor.
Hı hı.
Borsa e, aslında genel anlamda bankacılık sektörü bugün hani kısmen yüzde bire yakın yukarıda. E, ama açılışta kapan, yani açılışta şu anki fiyatlamaya baktığımızda da neredeyse başladığı yerde bir dört bin beş yüzlere doğru e, tepki hareketleri oluyor gün içerisinde. E, daha önceki günlerde de gördük. E, ama hacim çok düşük. En son on yedi on sekiz milyar kadardı BIST yüze baktığımızda. Yani biraz yatay beklemede olan bir borsa e, diyebiliriz ki e, işte ikinci tur seçimine bugünü saymazsak üç iş günü daha kaldı. E, dolayısıyla hem aslında kur cephesinde hem faiz hem de borsa tarafında biraz e, seçim sonrasını e, en azından görmek isteyen, o risk iştahını şimdilik biraz daha kenarda tutup yani satış içinde alış içinde çok iştahlı bir piyasa olmadığını söyleyebiliriz. Buna e, biraz da yurt dışındaki aslında yataylık da etki ediyor. Her ne kadar işte borç tavanı ile ilgili Amerika'da e, bazı tedirginlikler olsa da E, o tarafta da aslında piyasaların biraz daha rahat e, veya yatay bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Merkez Bankası e, Perşembe günü alacağı kararda da e, tahmin ediyorum piyasalarda herhangi bir değişiklik yapmayacağı e, faiz tarafında özellikle bir beklenti oluştu. Ama aynı zamanda son bir aya baktığımızda e, içeride ve dışarıda Merkez Bankası'nın metin içinde yazdığı bazı detaylarında çok fazla değişmediğini görüyoruz. O açıdan e, büyüme noktasında faiz indirimleri geldi. İşte özellikle o üzücü deprem e, gerçekleşmesi sonrası Şubat sonrasında bir faiz indirimi görmüştük. Geçen toplantıyı pas geçti. Tahmin ediyorum e, Cumhurbaşkanlığı'nın ikinci tur seçimi öncesinde de e, daha sonrasında oluşabilecek politikaların da biraz daha netleşmesi açısından yine benzer bir metin ve e, şu an için sekiz buçuk politika faiziyle devam edecek. Ve bu da piyasa tarafından şimdilik kabul görmüş. E, çok da fiyatlamasının ol-, olmadığını gördünüz. Hatta Perşembe günü de bir oynaklığa neden olmayacak bir karar gibi duruyor şu an için.
Evet, e, aslında bankacılık sektöründen bahsettiniz ki geçen hafta e, çok ciddi kayıp vardı. E, biraz toparlanma var dediniz bugün için. Hem sektörel bazda baktığınızda dikkat çeken sektörleri sormak istiyorum. Hem de hangi seviyeler kritik?
Şimdi Borsa İstanbul'da dört bin dört yüz iki yüz günlük üstel ortalaması, yani iki yüz günlük aslında baktığınızda e, geniş trendlerin ya da trend başlangıçları veya bitişleri noktasında ana destek seviyeleri veya direnç seviyeleri olarak yıl içerisinde takip edilebilir. Biz daha önce dört bin üç yüzlere yakın bir geri çekilme de gördük bu yıl içerisinde ama e, ortalama giderek yukarı doğru e, yükseldiği için dört bin dört yüz seviyelerinde. Dolayısıyla en kritik e, hani seçim öncesinde veya sonrasında bakacağımız yer e, dört bin dört yüz ki oraya da çok yakınız. E, onun için de biraz satış dalgasının bu seviyeye yaklaştıkça biraz azaldığını düşünüyorum. E, bu seviye kırılmadığı sürece yukarı doğru ataklarda piyasa hep dört bin beş yüz bir psikolojik eşik olarak bakıyor. Yani orası geçildiğinde de dört bin beş yüz e, üzerinde dört bin beş yüz seksenler gibi, dört bin altı yüz gibi hemen e, yakın bir direnç var ama sonrasında dört bin sekiz yüz elli e, hedef olarak karşımıza çıkıyor. E, dolayısıyla yani dört bin dört yüz dört bin sekiz yüz arası Borsa İstanbul seçim öncesi ve sonrasında bir aralıkta devam etme ihtimali e, yüksek gibi gözüküyor. Bankacılık tarafı e, hem hızlı bir yükseliş yaşadı hem sert bir geri çekilme yaşadı ama e, o da ortalamaya yakın bir yerlerde artık fiyatın da e, ilk dönem çeyrek bilançolara baktığımızda o güçlü duruşun devam etmesiyle birlikte biraz daha ön plana çıkmış gibi gözüküyor ki eğer bir yükseliş devamı göreceksek dört bin beş yüzün üzerinde e, mutlaka bankacılık tarafı da burada mevcut fiyatlamalar içerisinde e, dahil olacaktır diye düşünüyorum. O açıdan gelinen fiyatlar e, biraz daha aslında daha önce de cazip bir e, görüntü sergiliyordu ama şimdi daha da çarpanlarla birlikte e, o ucuz görüntüsü oluştuğu için burada da bugün ufak ufak alışların geldiğini görüyoruz.
Evet. Evet, süremiz kısaldı ama altını pas geçmek istemiyorum. Altının e, onsu Nisan başından beri en düşük seviyesinde. Altın için bu seviyeler uygun mu?
Şimdi bin dokuz yüz elli dolar önemli ons altın için. E, dolar endeksinde de yüzde üç elli seviyesi var ki bu borç krizi veya borç tavanı meselesi çözülene kadar herhalde biraz daha altında bu doların yükselişiyle birlikte küresel piyasalarda baskı göreceğiz. Ama bin dokuz yüz elli aşağı kırılmadan bu süreç çözülür ve Haziran F E D toplantısında da daha güvercin bir görüntü olursa e, yine yükselişine devam edebilecek bir ons altın olabilir. Hatta yılın ikinci yarısında e, ben hala yeni zirvelerin görülebileceğini düşünüyorum. O açıdan altını biz bu sene e, bu geri çekilmeler, bu yatay fiyatlamalar bir süre borç tavanıyla ilgili kalmış olmasına rağmen e, bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli dolar aralığına doğru olur da bir geri çekilme olursa bile çok uygun aralıklar yıl içerisinde yeniden yükselişler için görebiliriz. O açıdan altında son dönemdeki zirvelerden dönüşler sonrası bir geri çekilme olsa da o popüler ve talep gören fiyatlamasının bu yıl içinde devam edeceğini düşünüyorum.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için, katkılarınız için sağ olun, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun.
Kahve molasını noktalıyoruz. Hoşçakalın.